Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu 07 kanalına hepinizden merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk videom olduğu için farklı bir şey çekeyim dedim. Bugün sizlerle beraber Vlogger Go Viral oyununu oynayacağım arkadaşlar. Vlog yani vloggerlerin şey YouTube oyunu. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, bir sürü şey azımı diyor. Yani bu azımı bir sürü yorum gelmişti. Şu yorumların hepsine bakacağım şimdi. Okumama gerek yok ya. Kötü olanlara kırmızı şey yani engelleme. İyi olanlara like yani. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kadar yeter, tamam. Şimdi bir video çekelim. Başla diyeceğiz. Şuradan istediğinizi seçebilirsiniz. Arka planı seçebilirsiniz. Gene de evde seçmek istiyorum. O yüzden koyalım şunu. Ya oğlum buna neden girdi? Dur bir ya. Öf, şimdi uğraşamam, dur. Şuradan. Ben sinema yapmak istiyorum belki. Yani bölüm 100 yazıyor arkadaşlar. İşte o bölüm 100 ne demek size söyleyeceğim. Yani video 100 tane video atmışım. Şuradaki 100 bak 177 3 milyon yazıyor ya şu yeşil şeyde. Yukarıda yani işte o da bir dakika ha. İşte o da abone sayısı demek. Şuradaki plakette görüyorsunuzdur. Şuradaki arkadaşlar. O plakette şey benim kazandığım yani 10 milyon plaketi. Şu an 177 3 milyon abone var orada oyunda. Hemen arkadaşlar şuradan 6'ya hemen yayınlayayım. Ve arkadaşlar hileli oynuyoruz. Yani sıkılmamak için ya. Hilesiz iyi olmuyor. Arka burada dur. Mesela dur şöyle göstereyim. Bir dakika. İnternet bağlantısı kesilmemiştir inşallah. Şöyle hop girelim. Mesela arkadaşlar burada böyle şeyler var. Bak şurada mesela dur. Mesela böyle şeyler var ya, bilgisayar falan filan seçiyor. Ha arkadaşlar işte ben bunları nereden çıkarttım? Şu iki tane kaldı, onu da çıkartmaya çalışacağım. Şu iki kırmızıyı görüyorsunuzdur. Aynen. Bak arkadaşlar kutu diye bir yer var. Böyle 18 böyle kutu açıyorsun. İçinden bilgisayar mıdır nedir çıkıyor hep. Aa bak mesela bir koltuk geldi. Oyuncu koltuğu mu lan o? Dur göremedim dur. Ha, yüzen koltuk şu gördüğünüz gibi. Aldık. Şöyle. Evet arkadaşlar oyun gerçekten güzel bir oyun.
Şöyle arkadaşlar, Baba Pro koydum. Siz de yükleyebilirsiniz ya hileli ya da normal Play Store'dan. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi, bir dakika dur. Ha, 3 3 olmuş tamam. Buradan yana kaydırdığımızda arka bahçeye giriyorsunuz. Arkada mesela video çekeceğim ben. Şöyle hop, ne çeksem? Spor çekelim. Spor seçelim. Şöyle çekelim. Yayınla. Tabi elmasın varsan hızlı yayınlarsın. Eğer elmasın yoksa tıklayarak yapmak zorundasın. Oğlum 6 VP ne diyorsun lan? Dur bir dakika. Aha, adamı yorum gelmiş. Evet. Oğlum başlayacağım lan hepinize. Yorumları okumaktan sıkılabiliyorum bazen. Evet arkadaşlar, böylece göstermiş olduk bayağı. Yani şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane video çekeceğim. Mesela ne çek? Dur biraz isterseniz sesini açayım. Sesi de böyle gördüğünüz gibi. Mesela ben yemek videosu çekeceğim. Hemen şuradan 6'ya yayınla. 6 elmas verip hızlıca yayınlıyor. 100 olunca arkadaşlar 200 VP veriyor. Bir dakika, daha göstermediğim şeyler var. Oğlum ne? Şarjı. Hah, tamam. Şimdi arkadaşlar böyle şeyler var. Arkadaşlar şurada lider tablosu gibi bir şey var. Orada birinciyim yani. Böyle canavarları onlara geçmeye çalışıyoruz. Böyle 6830 VP. Ana birinci olmuşum, tamam iyi. Böyle devam edeceğim. Bitmesine bak şurada yazıyor. Bir gün 7 saat 7'ye 5 geçe, yani yarın 7'yi 5 geçe bitiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. O zaman arkadaşlar böyle başka falan filan videolar gelmesi için yani abone olmayı, like atmayı unutmayın yani. Arkadaşlar yani bazı kişiler hiç abone olmuyor. Ben de biliyorum. Bu ilk videom olabilir. Çok abone de olmayabilir yani. Ondan yani. Şöyle kitaplarla ilgili bir video çekeyim. Yayınla diyorum. Oğlum çok güzel lan. Dur bir dakika. Toplam katkı 59 dedi. Şöyle isterseniz yorumlarını da hepsini birlikte okuyalım. Baba Pro bir filme oynasın istiyorum. Bir filmde oynasın istiyorum diyor. Tamam, like atım. Yemek kursuna daha yeni başladım diyor. Eski video oyunlarını özledim, size yaparım. Egzersiz için iyidir. Spor yap diyor. Yemek yemek istiyorum diyor.
Enfes, çok beğendim diyor. Şu parlobot çok tatlı. Pişirdim tadı aynen gibi ya. Bunlara engelle diyor. Spor harika. Evet dostum, spor bir harika gerçekten. Yani büyüyünce zaten ben de futbolcu olacağım için. Hadi bakalım 6 6 7 8'de kapatırım. Bir dakika. Heh, tamam. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Daha çok başka Brawl Stars videoları da açacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.